Herkese merhaba. Bugün çok eğlenceli video çektim. Bunu da şimdi başlığını yapıyorum. Hava çok sıcak, özellikle terliyorum şu an. Bugün sizler için bir zor durumlarda karşılaştığınız 5 durumu göstereceğim. Yani kızların daha çok anlayabileceği 5 durum. Hadi başlayalım. Tamam, hemen hazırlanalım. Hiçbir şeyim yok, hiçbir şeyim yok. Hiçbir şeyim yok. Şuraya bak ya. Kendimi öldürmek istiyorum. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Sağ alt köşeden abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Bir dahaki videodan da haberdar olmak için aynı zamanda. Ve bu arada bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız aşağı yorum ve beğen butonuna basabilirsiniz. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.